Gel gelelim bahsedilen bu cennet dünyada mı yoksa tecrimin tahtel enhar halidine fîhâ ebeda, Allah Zülcelal Hazretleri'nin altından ırmaklar akan cennet diye bahsetmiş olduğu, hani bizim bilmiş olduğumuz cennet dediğimizde ilk aklımıza gelen cennet mi? Cennet çünkü lügatta şöyle geçiyor ya, bahçe. Tamam, cennet bahçe de bir de onun terim manası var, hani ahirette gideceğimiz yer manasında değil mi? Alimler burada içtihat etmişler. Çünkü tam belli değil bu konu. Bu konu belli olmayınca, bu arada belli oluyor mu aslında? Oraya da geleceğiz. Alimlerin içtihadının toplandığı hangi görüş üzerinde toplanıyorsa o görüş haktır değil mi? Ümmetim dalalet üzere birleşmez Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi üzerine. Şöyle diyorlar. Efendim cennet bahçedir. Kur'an'da özellikle şey olarak ahirette gidilecek olan cennet olarak bahsedilmeyebilir. Bazı şeylerde, ayetlerde geçer. Cennet manası bahçe manasına da gelir. Sana bahçeler verilseydi. Yani hani bunu anlatan şekliyle anlatıyorum. Arapçasını bile okumadım baktır. Bozuk adamın diliyle anlatıyorum. Kendi görüşü de değil bu arada. Alim içtihat ediyor. Bizimki de bu benim görüşüm diye ortaya hani çıkıyor. Neyse geleceğiz o kısımlara. Yani kendisi üretmiş gibi düşünceyi, fikri satıyor ya. Ona bitiyorum yani. Bunlar tabii yolda sokakta geçen Ahmet Mehmet değil. Hani hocalar, profesörler orada burada gezen. Neyse. İhbitü, hani bir de indirilme kelimesine takılıyorlar. Cennetten indirilme mi? Efendim bu hani ihbitü Mısır'dan öbür ayette de Allah Zülcelal Hazretleri hani Musa Aleyhisselam ya Musa len nasbira ala tamin vahidin, biz bir tek bir şeye sabredemeyiz deyip Musa Aleyhisselam'a ayet açmaya gideceğim. Ayetin Arapçasını aşağıya <laughs> veriver. Orada da diyor ki madem hani bize dünyada yetiştirilmiş sarımsaktan böyle mercimekten kabaktan Allah dua etti hani bize de çıkarsın diye şey yapmışlardı Musa Aleyhisselam'a. O zaman ihbitü Mısır'dan inin Mısır'a demişti. Bak orada da ihbitü dedi. Yani ihbitü kelimesi illa cennetten indirilme manasına gelmez de indirilme işte o. Hani fitnelerini anlatıyorum ki cennetten indirilmede de bahçeden indirilmede de üçüncü kattan ikinci kata inmeye de inme deniyor arkadaş. Bunun için özel bir ekstra kelime üretmeye lügattan cennetten indirilmek diye bir yok yani. Cennetten indirilmek bak yok bunun lügatta onun bir kelimesi. Cennetten indirilmeye ne diyelim? O da indirilmek, bu da indirilmek yani. Orada da kullanılır, burada da kullanılır ama kasıt hangisi? Efendim böyle böyle diyen hani dünyada olsa işte hani la takrabezi şecerete şey ahirette olsa ahirette haram yok diyor. Doğru mu? Ahirette haram yok. Bu şu ağaca nasıl yaklaşmayın? Hani Allah Zülcelal Hazretleri ağaca yaklaşmayın buyuruyor ya. O zaman o nasıl olacak? O zaman dünyada bir cennette olabilir yani. Dünyada bir bahçede olabilir. Ulan hangi bahçe o? Şimdi oraya geleceğiz daha. Bunu sorunca cevap yok tabi, o ayrı. Alimlerin görüşlerini naklediyorlar ya. Alimlerin görüşü oraya kadar. Buradan sonrasını bilmiyorlar da gariplerim. Oraya kadar anlatıp kaçıyorlar. Bu bizim görüşümüz deyip bu görüşü atıyorlar ki ortaya yükselip profesör olabilsin dayılarım. Hani çünkü aynı şeyi söylese bin beş yüz senedir gelen şeyi söylüyor olsa bu sefer yeni bir görüş üretemeyecek. İlahiyat sistemi düzeni içerisinde fizikte profesör nasıl olacak bir adam? Bir görüş üretmesi gerekiyor değil mi? Veya doktorası cartı curtu tez yazması gerekiyor değil mi? Başka bölüm dallarında kimyasında, biyolojisinde aklına ne geliyorsa bir şey üretmesi gerekiyor yükselebilmesi için. Bizim ilahiyatlarda yükselebilmek için ne gerekiyor? Bunu bir sonraki videoda da direkt bir sonraki olmaz da geleneksel İslam versus modern İslam diye bir videoda çekeceğiz, dur. Allah nasip ederse. Orada da bunlara geleceğiz. E şimdi namaz beş vakit desen yeni bir görüş üretmiş oluyor musun?
Üç deyince aa ne kadar güzel değil mi? Birden yeni bir görüş üretiyorsun. Efendim şöyle de var böyle de var, işte Şia şöyle kılar, üç vakitte cem lan. Konuşturacak beni şimdi. yirmi dörde bölünüyor ki Şia zaten Şia'nın içinde neleri var? Hazreti Ali'ye Allah diyeninden tut da, Kur'an eksik diyeninden tut da ayrı ayrı Şia'nın da Şia'sı var. Şia, ama Şia'nın ne olduğunu anlatmaz. Böyle de yapılıyor diye size verir kaçar. Çünkü kafanızı karıştıracak. Niyet o. Yani böyle de bir görüş var efendim, ne var? Batılla yükseliyorlar. Hakkı zaten söylese yeni bir şey üretmiş olmayacak. E, alimlerin bu içtihatlerini de yeni görüşmüş gibi ittiriyorlar. Tırnak içerisinde ittirmeye çalışıyorlar. Mevzu o.
Bir Pare olarak topluluğumuzun büyümesi için katıl butonu ile bize katılabilir ve destek verebilirsin.